Oh, arkadaşlar sonunda, ama ilk başta herkese merhaba arkadaşlar, ben Kutsal Kütük, bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın burada kimler var. Evet, sonunda diamond bulabildim. Ciddi ciddi beni çok mutlu etti bu. Oh, 3 tane diamond. Bana yeter de artar bile baya bir zaman için pickaxe, yani en azından pickaxe açısından. Çok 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 aşırı süper oldu bu. Durun şu altınları kazayım, sonra size nereye geldiğimi göstereyim hemen. Şunu alayım ben buradan. İstiyorum, bana ne. Görmüş olabileceğiniz üzere şu anda neredeydi la bizim büyük yer? Ravine'deyiz. Valley'deyiz. Evet. Şuradan geldim ben. Atladım aşağı. Baktım diamond var, dedim ki video açayım lan bari dedim. Böyle şey çekilmez de ne çekilir dedim. Açtım videoyu. Evet. FPS aşırı bir şekilde droplanıyor. Sebebini anlamadım halen daha. Allah Allah. Daha iyi gibi ama tabi düşük yine de. Lapis alalım. Lapis. Lapis bu modda önemli şimdi. 1.8'de önemli. İşin gerçeği bu yani. Oh, diamond demek, enchantment table demek. Bu ne la böyle? Hah. Of, çok mutluyum şu anda. Ciddi ciddi size anlatamam. Elimizdeki kazma bitiyor ve al işte ya. Bakın çok kötü oldu, ne yalan söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle bir şey yapsam kızar mısınız la? Bilemedim ki. Şuradan şöyle bir crafting table alsam ben. Craft. Arama bozuldu lan. Arama çabuğu bozuldu. Allah belanı vermesin. Nerede benim crafting table'ım? Burada mıydı? Bir tane. Bir tane. Sen değil lan sen. Hah. Bir tane de çok da değil. Evet, bir tane aldım. Zaten sıkıntı etmezsiniz de o kadar da. Yiyorsa oynasınız. Zaten siz diye bir kişim olmadığı için sıkıntı yok. Şu an için yok en azından hani. İlerleyen zamanlarda olur tabii, niye olmasın ama.
Of, çok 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 iyi oldu şu diamond işimiz var ya. Diamond bulma işi çok aşırı süper oldu. Evet ama gelin görün ki ne yapacağım, hiçbir şey yapmayacağım. <laughs> Böyle de bir gerçek var. Mikrofon nerede duruyor la, göremiyorum mikrofonu ha. Gördüm. Gözüme gözükmesi lazım mikrofonu, yoksa huylanıyorum ben. Gel, gönder evladım, gönder. Stick yapmıştım. Şey, torç için. Torçum nerede la benim? Torçum yok. Torç. Tamam, torçlar. Çok da fazla zamanım yok kardeşim. Kalsın şimdilik. Evet, bunu böyle alalım. Bunu böyle, bunu böyle alalım. Hayat güzel. Orada kalsın madem şimdilik. Evet. Ciddi ciddi gerçek olamayacak kadar güzel. Yani oh. Furnace biz yaptık az önce, sıkıntı yok, tamam. Bir an düşündüm acaba Game Mode'dan aldığımız elimizde kaldı diye de. Öyle bir durum olmadı ne yazık ki. Elimizde öyle bir şey kalmadı. Gayet kendimiz yaptık. Şunu şuradan şu şekilde. Of abi çok çok aşırı süper maden çıktı ya. Hani böyle bir şey olamaz ama. Zaten başlık belli. Bölümün başlığı belli. Diamond diye böyle büyük harflerle yazmazsa biçimde kalır. Bunca zamanı ben bunu hallettim. Abi çok çok büyük bir yer ya. Vallahi. Bilmiyorum ki. Ciddi ciddi aşırı büyük bir yer. Allah. Korktum mu lan? Gönder bakayım bunları siz bana bir. Bir an korktum öleceğim diye de sıkıntı yok. Şöyle kazalım bir saniye. Bir ne var ne yok. Bakmak açısından bir şey yok. Evet. Çok güzel. Huh. Evet. Buraya da gelmiş görmüş olduk. Bir şey olmadığını gördük. Gel evladım. Kömürleri almıyorum şu anda. Sana ihtiyacımız olsa yapabiliyoruz. Sıkıntı yok. Buraya gitmemişim. Gidelim bakayım buraya da ne var ne yok. Üst tarafta da yer var. Burası ciddi ciddi çok çok büyük bir maden. Hani aşırı. Burayı sömürmek baya baya benim yıllarımı alır.
Oğlum. Slime şey bok oldu ya, iron yeter artık. Ben dönüyorum buradan geriye. Çünkü soğuyacağım yavaş yavaş. Şimdi insan aklı kalıyor biliyorsunuz mu? Öyle bir durum var. Neyse ben yine yukarı çıkayım, karar değiştirdim. Bir şey yokmuş yukarı, dönüyorum geriye. Hiç oraya çıkamayacağım şu anda. Oh, uçarak git, uçarak. Valla zıpla, bir şeyler yap. Azıcık hızlı ol ya, ne bu yavaşlık. Ben direkt bir şu bizim oraya çıkak tabi. Neresi la bura? Ha. Güzel. Redstone. Redstone iyidir. Redstone gönder gelsin. Bu da bitti bitecek zaten kendisi. Şuraya da geçeriz biraz sonra da, durun bakayım bir. İlk başta şuradan şöyle geçelim bir. Akrobatik hareketlerle. Allah. Hah. Şimdi ben buraya batarsam ben öldürür gibi. Ha evet. Orada öyle bir olay varmış. Ver la cobblestone. Ben burayı kapatıyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek için çok zenginim. Hayır. Gelme. Git. Oh, gel sen de gel. Bu kadar yetti zaten, yapacak bir şey yok. Daha ne bekliyordum ki? Gönder. Oo. Maden yağlı şu an var ya böyle. Of. Fuck yes. Ben bunu hak ettim ama. Bunca bölüm süründük artık yeter. Üst üste obsidian'i koyuyorum. Lav yapıyorum falan. Lavlardan bir şey yapmaya çalışıyorum. Rezillikti ya. Şimdi benim dia bir görün bir siz bir şey yapayım da bir. Allah. La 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 la. Fox'un Elif 3. Lan. Allah. Ne oldu bu şu anda? Öyle sıfır yap bakayım bir. <gasps> Bildiğin öldüğünü izledim ya. Ulan var ya, acı çekerek can verdim resmen. Çok acıttı ya. Of. Neyse ki bir monitör turu var ya. Yemin ediyorum kafa yerdim ha. Kanalı falan bırakırdım komple yani. O derece bir durum. Kasma lan sen de. Allah'ın şeyi neyse. Ben orayı bir de nereden bulacağım ya? Neyse durun bakayım siz. Şöyle havalı havalı ben bir pickaxe yapayım da. Oh, obsidyenim de var benim. Oh. Diamond. Diamond. Oh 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 oh. Oh, budur. Diamond kılıcım da varmış benim. Kaç yaşındaymış bakayım o. Oh, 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 budur ya işte. Hayal ettiğim şey buydu bunca zamandır. Çok iyi oldu bu. Evet. Bir yere vermeye başlıyoruz yavaş yavaş. Güzel. Ben şimdi kaç dakika oldu video? 9 dakika mı? Abi çok kısa oldu videolar ya. Son iki bölümde ciddi ciddi çok kısa. Bu 7. bölüm olacak atarsam. Ki açacağım. Yani diamond bulduk. Kolay mı? Boru mu yani? Diamond bulduk. Güzeldi güzel. Her şeye rağmen güzeldi yani ciddi ciddi. En azından öyle bir durum var. Neyse şimdi ben bunları bir fırına atayım biraz sonra. Bir de bir saniye, şu şey nasıl yapılıyor ya? Neydi lan adı? O zımbırtı var diye bir tane hani. Şey yani Enchantment Table mıydı neydi? Evet evet, Enchantment Table'dı. Nasıl yapılıyor ya? Bir de ona bakarım ben bir videodan sonra. Işkır tuttu. Oh. Neyse arkadaşlar. Bu bölümde böyle olmuş oldu. Ölmeyeydik daha çok devam edecekti. Bu yarım saat devam ederdim hep bölüm de. Şimdi öldük. Ben üzerimdeki eşyaları bir ufaktan bir bırakayım bir yerine, olmadı. Bir kez daha bir aramaya çıkayım ben. Aşağı yukarı nasıl bir yer olduğunu hatırlıyorum ama hani pek de emin olamıyorum. Ben şurayı komple boşaltayım bu envanteri. Şöyle şöyle komple şöyle. Bir stick gelsin. Pickaxe, hadi diamond pickaxe de gelsin bize. Pek bir zarar yok kendisine bize. Şu gitsin. Heh. Tamam. Şimdi bir yola çıkalım. Ben yine buradan gitmiştim hatırlıyorum. Normalde o ölmeden önce yapmaya çalıştığım şey benim F3'ten şeye bakmaktı. Ama benimki notebook. Benim notebook'um var. Notebook'taki F3 Windows 8 notebook olduğu için F3 görevine değil de ekran parlaklığı ayarını atandan dolayı fonksiyon tuşuna basmamız gerekiyor. Ben bunu bulamayacağım gibi arkadaşlar ya. Neyse. Bu oyunda böyle oldu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.